Dördüncü grup sesler okuma çalışması. Ses birleştirme, kelime tablosu okuma etkinliği ve okuma metinleri. Dördüncü grup sesler kelime tablosu okuma çalışmamıza başlayalım. Beyaz, kiraz, yaz, yazlık, zeytin, gemi, dergi, sergi, kuzey, dokuz, yıldız, uzman, kuzen, sevgi, silgi, dalga, izin, düzen, yüzük, ziyaret, üzüm, gitar, salgın, gazoz, benzin, tuzluk, buzluk, merkez, yalnız, üzgün, duygu, gözlük, düzine, ataç, çilek, çiçek, çalı, otogar, zengin, kızgın, amaç, alçı, ölçü, serçe, salça, yengeç, yorgan, eşya, ilçe, uçak, kulaç, çimen, çukur, şiir, ışık, Şişe, çadır, çözüm, çorba, bekçi, küçük, köşe, şarkı, kaşık. Kelime tablosu okuma etkinliğimize devam ediyoruz. Şaka, neşe, eşek, eşsiz, şeker, kaptan, mektup, patron, ateş, şekil, akşam, şelale, dişçi, pirinç, kutup, kasap, güneş, şans, komşu, şemsiye, şort, şapka, parça, dolap, yeşil, geniş, çeşme, çarşı, satıcı, kebap, toprak, köpük, acele, cacık, bulmaca, cümle, cadde, pergel, perde, pasta, karınca, bacak, bilmece, canlı, çocuk, polis, kitap, papatya, poşet, çorap, İptal, camcı, garip, perşembe, pırasa, çöp, Tepsi, çaycı, satranç, çetin, pınar, Serpil, İpek, Pelin. Dördüncü grup sesler okuma metinleri. Piknik. Pazar günü piknik yaptık. Top oynadık. İp atladık. Çiçek topladık. Sincap gördük. Sincap durmadan zıplıyordu. Daldan dala atlıyordu. Biz de zıp zıp zıpladık. Sincap'ın arkasına düştük. Ama sincap kaçıp gitti. Güzel bir gün geçirdik. Süt başlıklı okuma metnimiz. Çetin süt içti. Çetin çok çabuk büyüdü. Çayırlarda yürüdü, koştu. Çimenlerde oyunlar oynadı. Sen de bol bol süt iç. Sen de çabuk büyü. Mutlu ol. Oyunlar oyna. Arkadaşlar edin. Okula git. Spor yap. Güzel beslen. Uçurtma başlıklı okuma metnimiz. Can çayırlara koş. Uçurtmanı al koş. Arkadaşlarınla koş. Uçurtma uçur. Oyunlar oyna. Çiçekler, kelebekler sizi bekler. Renkli uçurtmalar çok güzel.